Selamlar, ben Dijital Ayıcık kanalından Kerem. Şimdi bir önceki videoda zaman aşımını yanlışlıkla doldurdum. Aslında amacım bir sonraki videoda bunu öldürmekti ama savaşı kaptırınca kendime hala başım dönüyor. Deathbringer'ı kestim bu arada. Az kalsın Hades'i öldürecektim de son anda bir dakika ya ben bunu çekiyorum dedim. Bunları aynı gün içinde çektim ama aynı gün yayınlamayacağım. Bir önceki videonun da açıklama kısmına yazarım zaten. Büyük ihtimalle. Hadi bakalım. O lanet olası. Oh. Ha bu arada şunu keserken bunun silahını sıka sıka söktüm bir şekilde. Bir tane silahını söktüm. Onu çok karşı kullandım. Onun sayesinde o bir dakika falan filan kalmıştı. Onu son anda başardım. Ne oldu? Ha Hades? Sapla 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 sapla. Ha ay. Uf, ne oluyor? Ya Rabbim lütfen Deathbringers oyunun son boss'u olsun. Lütfen boss'u olsun. Lütfen boss'u olsun. Oyun bitsin. Lütfen ya Rabbi oyun bitsin. Bitsin. Hadi lütfen. Meze merhaba Elizabeth. Override. Same and rank mı? Alpha Prime mı? Elizabeth Sobek. Alma Prime. Master Override. Usta Override. Yendim. Yendik. Başardım. Başardık. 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 Öl. Öldü mü? Başardık. Sana otur burada. Başardık. Haha. Bu oyunu bir, bir daha oynamamak üzere kapatacağım. Anca inceleme çekerken şey için açarım anca. Neydi onun adı? Ee, görüntü için. Bitti. Haydi Erend. Uçurumdan atlayalım.
Bunu başardık. Bunu başardık Erend. Başardık Varl. Seni tanımaya bile doğru dürüst. Ne oldu Sona'ya? Sona'ya. Oyunun müziği de e, arkadaki dijital temayla aynı. Zaten temasıyla. Ha, as asker kralı sarılıyor. As kral askere sarılıyor. Yaşasın. Kurtulduk. Yani Hades'ten kurtulduk. Evet. Güzel oyundu. Oyunun son boss'un da Deathbringer olması biraz üzücü. Fakat ah, güzeldi. Bu oyun belki altını hak etmeye şeyine ulaştı. Gaia Log. O nasıl bir şey?
Okay, Gaia, uh, sorry about that. Where was I?
Okey Gaia. Nasılsın? Aslında anlamadım.
Right. Yeah, so, um, like I was saying, it was a children's electronics kit, but I hacked the wiring to another battery instead of the P V, so the grass caught fire.
Doğru. Ee, şey söyleyeceğim diyor. Şu an bunu çeviremiyorum arkadaşlar. En iyisi çevirmemek.
And, uh, so did a, a tall pine that had stood there, I, I don't know, maybe a hundred years.
Belki yüzyıllar sonra diyor.
Query. You were how old?
Six. My mother was home, thank God, so she called the fire department, and after, she took me out to the lawn and showed me the dead baby birds, because there were nests in the pine tree.
Altı. Aha. Annem mi? Ha. Ha.
Query.
Bebek şeylerden bahsediyor.
What did you feel?
Kuşlardan.
I'm not sure.
Az önce söylüyordu.
I remember yelling that I didn't care, and that's when my mother took my face in her hands and spoke.
Ben değilim. Ee, aman yallah. Bu arada size bir şey diyeceğim. Şimdi Elizabeth Sobeck bizim atamız mı sayılır?
What did she say? She said I had to care. She said, Elizabeth, being smart will count for nothing if you don't make the world better.
Vallahi hiçbir fikrim yok. Bu büyük ihtimalle antik bir insan.
You have to use your smarts to count for something.
Yani bizim iki binlerden kalma bir insan.
To save life, not death.
Ya da üç bin bilmiyorum.
You often tell stories of your mother, but you are childless.
Bir dakika, bu Elizabeth'in kıyafeti değil miydi?
I never had time.
Hani bir tane hologramda olan.
Guess it was for the best.
If you had had a child, Elizabeth, what would you have wished for him or her?
Şimdi surat olarak direkt şey çıkarsa çok saçma olur.
I guess I would have wanted her to be
Çünkü bilmem kaç bin yıl geçmiştir aradan.
curious
Curious.
and willful, unstoppable even,
Ha, saçmalık. Nasıl içini görüyoruz onun?
but with enough compassion to
Aslında içini gördük anlayalım da nasıl kemikleşmemiş?
heal the world.
Ya da belki şu an kemikleri Focus sayesinde görüyoruzdur.
Just a little.
Yani büyük ihtimalle Focus'tan dolayı. Yani.
Bu ne? Bir plot twist mi bırakıyorlar? İkinci oyun için. Biliyorsunuz ki Horizon Zero Dawn ikinci oyunu ya çıktı ya da çıkacak, emin değilim.
Anyway, that's all I've got for now, Gaia.
İkisinden biri.
Time to tuck in.
I wish you a pleasant sleep, Elizabeth.
Thank you.
Akın çiçek böyle üçgen şekli çiçekler oluşturmuş.
I'll catch you tomorrow.
Yarın görüşürüz dedi Gaia Elizabeth. Ama ben yarın oynamayacağım. Bir bitmedi oyunda ha. Evet. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Matt Jonge. Hiç tanıdık değil. Şimdi ben buradaki isimlere bakarak aa şu mu yapmış falan demeyeceğim. Çünkü ben hiç kimseyi tanımıyorum. Oyun şeyinden. Bu yüzden bir şeyler söylemeyeceğim. Ee, sonra e, oyun bitti şu an. Gördüğünüz üzere. Arkada bir müzik yok. Garip. Hmm. Bir sonraki videom büyük ihtimalle bunun incelemesi olur. <coughs> Zaten incelemede bol bol oyunun sevip sevmediğimi söylerim. Ama oyun yani bazı kısımlar beni çok sinir etti. Mesela Deathbringer'ların tamamen benim için bir nefret kaynağı bu oyuna. Ama bu oyunu ee, ben bu oyunu altın veremem diyordum da belki hak eder ha. Sizce? Yani bu oyun o kadar bir güzel kötü bir oyun değil yani. Oyun kötü değil. Atlı şunu. Boş ver, şimdi biz bunu mu izleyeceğiz? Allah bilir bu oyunun yapımında kaç milyon kişi vardır. Bunlar kim? Siz kimsiniz? Tahmin ettiğim oldu. Hades ölmedi. Ben de Horizon Zero Dawn'da ikide nasıl olacak diyorum. Demek böyle olacak. Aha, Sylens fark etti.
Hello, old friend.
Hala e, merhaba eski arkadaşım. Beni hatırladın mı?
We've still so much to discuss. So much you never revealed.
Ne yani, Sylens başından beri aslında tek o düşman mıymış?
Your masters, for example. The ones who sent the signal that woke you.
Senin ustan
Knowledge has its rewards, don't you think? Well, let's begin.
Hadi başlayalım mı? Oo. Oo. Of. Ya arkadaşlar, Horizon Zero Dawn'da ikide baş düşman kim olduğu belli. Sylens. Şimdi Sylence'a hakkımı helal, helal etme mevzusu yok artık. Bunu helal etmiyorum. Peki mızrağı ne oldu? Sonuçta Master Override Hades'le birlikte gitti. Şimdi Sylens anladığım kadarıyla meğer en baş düşman oymuş. Başından beri düşmanmış bize. Herhalde. Ama şimdi şimdi ben neden geleceğe karşı korkuyorum? Sanki Horizon Zero Dawn iki oynayacağım. Öyle değil mi? Ha, Sony bedava yaparsa neden olmasın? Sonuçta Horizon Zero Dawn beleşti. Yani bedavaydı. Biz de aldık. Daha oyunu bitirdim, şimdi yeni kupa veriyor. Gandalf. Biz oyunu bitirdik, neredeyse saat oldu. Adam bize daha yeni kupa veriyor. Ne yapacağız? Ötecek miyiz? Öteceğiz herhalde. Bu niye meşan başladı? Ha, bitmedi. Oyun için teşekkürler diyor kısaca. New Game artısı gelmiş. Ee, Gaia dünyayı yenilemiş falan filan. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Ben bu görevde otuz dördüncü level oldum ha. Bu görevde o kadar fazla X P kazandım ki. Bu ne lan? Ya bunu yapmayacağım ya. Büyük ihtimal oyun bitti artık. Değil mi? Ee, ha, ha. Bitti galiba. Bütün bug gibi bir şey bu herhalde. Aynen bitti. Bitti büyük ihtimalle. D L C de olabilir yani. Bilmiyorum. D L C ile alakalı bir şey de olabilir. Emin değilim. Aman gidelim bari ya. Maşallah on üç tane şeyimiz var. Nasıl ötüyor diyorsunuz değil mi? Ne oldu? Ne oldu? Şimdik. Şunu alalım biz. Yeter kadar.
It's quite a show.
Aa ben de ne yiyor diyorum. Telefonu yiyor. Bir de camını yiyor. Bir dakika ya. Bizim az önce tamamladığımız görev neydi? Yani oyunun son görevi. Şuradan bakabiliyoruz.
Bir dakika ya. Bu görev yeni değil miydi? Bir dakika, oyun bitmedi mi ya? Arkadaşlar galiba oyun bitmedi. Ama sinematik gördük. Aman bitti herhalde. Bitmiştir ya. Şimdi birazdan video kapatınca internetten bakarım. Evet. Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Videoyu beğenip e, kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hadi eyvallah.